Merhaba.
Seç bir tane kart. Göster onu kameraya, ben bana. Tamam.
Tamam.
Şimdi ben desteği yaklaşık yarıdan açık kapalı karıştırıyorum. Tamam mı? Şu şekilde. İstediğim yerde dur da bana.
Dur.
Kapalı bir şekilde koyup bir tane geçtim. Hala daha burada bir sürü kart açık kapalı ya. Ben işleri zorlaştırmak için bir defa daha bunu karıştırıyorum. Bak şöyle göstereyim. Bir telefon lazım. Telefonun kamerasını açar mısın? Senin telefon. Telefon.
Telefon başlatmaya aldı. Sen Melih'i versene.
<laughs> Öyle canım. Poz ver bana şimdi. Seni çekeceğim. Tamam.
Tamam.
Bak şimdi bu kapalı kalsın.
Tamam.
Hala da bir sürü kart açık kapalı. Ben bu desteği düzeltmeye çalışmayacağım.
Evet.
O fotoğrafı düzeltmeye çalışacağım.
Tamam.
Şimdi burada bir sürü açık kapalı kart var. O son çektiğimiz fotoğrafı da öyleydi değil mi? O fotoğrafı hayal et şimdi.
Evet. Tamam.
Oradaki tüm açık kapalı kartları düzeltiyorum. Neydi kart?
Kupa kız.
Sadece kupa kızı açıkmış.
Hayır. <laughs> Oğlum nasıl yaptın lan?
Hadi be. Bakalım.
Oha lan, göstersene kanka.
Oğlum.
Oha.
Amına koyayım, ne bileyim.
Nasıl oluyor lan? Oğlum nasıl?
Amına koyayım baba, geçmiş olsun, eyvallah.
Bu işin içinde bir şeyler var.
Eyvallah.